Kıymetli Şef Sayın Metin Şeyda'ya teşekkür belgelerini vermek üzere FETA Başkanı Dilek Dinçer'i sahneye davet ediyorum.
Ben şöyle geçiyorum.
Evet, biz de bir karşı tarafa alkışlayalım.
Kıymetli Şef Sayın Metin Şeyda'ya teşekkür, teşekkür belgelerini vermek üzere FETA Başkanı Dilek Dinçer'i sahneye... Neyi söyledim?
Tamam.
Ee, Ben iki teşekkür daha etmek istiyorum. Birincisi e, bu programı sizlere çeviren, sesimizi farklı bir perspektiften sizlere aktaran tercüman Sayın Esra Topuz'a. Esra Hanım, siz de gelin lütfen. Ee, bir de e, yani iki ay sonra hemşire olarak mezun olacak. Ee, ben böyle bir program olduğunu söylediğimde beni hiç kırmadan hemen e, evet hocam yaparım deyip duyarlılığı içinde hemşirelik bölümü öğrencimiz e, Sude Demir'e bir teşekkür ediyorum ben de. Hep birlikte zaten bizde kaldı. Toplu bir fotoğraf çekilirsek çok mutlu oluruz. Bütün e, konuklarımız da sahneye gelirse hep birlikte bir fotoğraf alalım.
Buyurun, lütfen. Buyurun, buyurun.
Geliyoruz.
Gelin arkadaşlar.